Daa çoq açuvlanalar, çünki bular içün bu bayraq daa çoq önemli kele.
Збуджена, да, в мурашках. І говорю це дуже відверто від серця.
М Д два, це М Д два, дуже інтересно.
Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan
Була в тисяча дев'ятсот одинадцятому році випущена оця гармата.
Ortasından gelen yapı
А це ж, да, правильно, а це з Київського укріпрайону, сімдесят.
Повернутися, так, дякую.
Ukrayna ordusunu tebrik ediyorum.
Bildiğiniz gibi Türkiye bundan yüz iki yıl önce bir kurtuluş mücadelesi gösterdi.
Şimdi Qırımtatar Milliy Meclis adından, çünki biz organize yaptıq, Sayın Albay Generalımızı, buradaki bütün çalışqan askerlerini hepimizin ardımızdan çok büyük teşekkürler bildirmege istiyorum. Çünki çoq sıcaqnen bizleri qabul ettiler, anlattılar. Daha çoq söyleyecekler vardır ama başlangıç bu. İnşallah gelecekte sık sık bağlantılar olur. Sizler de askerlerimizi kendi yaşayan şehirlerinize davet edersiniz. Çeşit türlü diğer tedbirlerde görüşürsünüz. İşte çok büyük teşekkürler. Rusya Federasyonu ve Rus propagandası ne kadar çeşit ülkelerde kendilerinin bütün bu e, Ukrayna'ya karşı yapan cinayetlerini aklamak için ne kadar yalanlar dağıtıyorlar, ne kadar kendilerini yakınlaştırmak için taraftarlar arıyorlar ve bu propagandanı dünyada bütün bu dünya e, dünyadaki ülkelerini Ukrayna etrafında birleştirmek için çok büyük Kırım Tatar milyonlarca olan diasporanın çok büyük rolü olabilir ve şimdi de yapkanlarınız için çok teşekkürler bildirmek istiyorum ve bu siz yapkanlarınızı da Ukrayna askerleri de bildiklerini istiyorum.
Насправді це була колективна робота і насамперед льотчик.
Ver bana.
Bilir misin?
Класник його це Ахтем Сейтаблаєв.
Ve
Це не підлабузництво. Друга людина – це наш начальник.